Yüzyıllarca eve hapsolmuş kadınların Osmanlı'nın son dönemlerinde meşrutiyetin ilanı, batılılaşma hareketlerinin artması, aristokrat ve bürokrat babaların kızlarının da eğitim almasını önemsemesi sonucu eğitim almaya başladıkları görülür. Bu kadınlar ya evde özel hocalardan ya da İstanbul'da bulunan az sayıdaki kız okullarından eğitim alırlar. Babası Safranbolu'da un tüccarı olan Fatma Şakir Hanım da bin dokuz yüz üçte doğduğu ve ilk öğrenimini tamamladığı Akviran köyünden geldikleri İstanbul'da Beyazıt İnas Mektebi ve Bezmi Alem Valide Sultan Mekteplerinde okuyarak eğitim alabilen o dönemin nadir kızlarından biridir. Cumhuriyet ilan edildiğinde ilk kız öğrencilerini bin dokuz yüz yirmi ikide kabul etmeye başlayan Darülfünun'da bir tıbbiyelidir. Okulunu bin dokuz yüz yirmi dokuzda birincilikle bitirir. Hayır işlerine de meraklıdır. bin dokuz yüz otuz bir yılında Topkapı Fukara Perver Heyeti idari üyesi olur ve kurumun fahri doktorluğunu da üstlenir. bin dokuz yüz otuz ikide Heybeliada Sanatoryumunda asistan olur. Ekim bin dokuz yüz otuz dörtte de Gureba Hastanesi'ndeki dahiliye ihtisasını tamamlar ve aynı hastanede poliklinik şefi olarak çalışır. Bezmi Alem Vakıf Gureba Hastanesi'nin ilk kadın hekimidir. Bu arada siyasi çalışmalar da yapar. Halk Fırkası'nın Eminönü İdare Heyeti asil üyesi, İstanbul Merkez yedek üyesi olur. bin dokuz yüz otuz beşte Atatürk'ün emriyle Edirne'den milletvekili adayı olarak gösterilir. Fransızca bilen başarılı bir kadın doktor olması, hayırseverliği ve siyasetle de ilgileniyor olması aday gösterilmesine etken olur. bin dokuz yüz otuz beş seçimlerinde otuz iki yaşında hem Türkiye'nin en genç kadın milletvekili hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk kadın milletvekillerinden biri olarak meclise girer. Milletvekilliği onun için çok kutsal bir görevdir. Şubat bin dokuz yüz otuz altıda yapılan bir röportajda yurdun her mesleki branşında yüz ağartarak çalışan kadınlık camiasının milletvekilliğinde de yapabileceği birçok işler olduğunu Ulu Önder uzağa gören kıymetli bakışlarıyla dünyaya tanıttı der.
Fatma Memik, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beşinci, altıncı ve yedinci dönemlerde Edirne Milletvekili olur. Mesleğine ve üstlendiği Türk kadını temsili görevine uygun olarak Sağlık ve Sosyal Yardım Komisyonu encümeninde katiplik ve üyelik yapar. İş Kanunu Komisyonu'nda yer aldığında kadınlara daha uygun çalışma şartları hazırlanması için çalışır. Nakiye Elgün'le birlikte özellikle kadınların sağlık, eğitim ve iş hayatında daha çok yer alması ile ilgili konularda yapılan düzenlemelerde görev alır. Ayrıca vekili olduğu Edirne'nin sorunlarını da meclise taşır. Meriç Nehri taşkını sorunu, Tunca, Meriç ve Ergene'de sıtma mücadelesinin yetersizliği, bataklıkların kurutulması, boş tarım arazilerine göçmenlerin yerleştirilerek bu alanların tarıma kazandırılması, arıcılık, peynircilik, kozacılık ve yemişçilik konularında çalışmaların bir an önce sonlandırılması gibi konuları dile getirir. Memleketi Safranbolu'yu da ziyaret edip oradakilerin de sorunlarıyla ilgilenir. iki Haziran bin dokuz yüz otuz yedi'de Ankara Tıp Fakültesi'nin kurulması hakkında meclise gelen kanun lehinde bir konuşma yapar. Konuşmasını, Sağlık Bakanımız bize Ankara'da ikinci bir tıp fakültesinin kurulacağının ve sağlık alanında daha kuvvetli olacağımızın müjdesini veriyor. Uzman doktorların sayısını çoğaltacağını, hatta köylere kadar doktor göndereceğini vaat ediyor. Bu kanunu getiren hükümetimize ve Sayın Sağlık Bakanımıza teşekkür ederim ifadeleriyle sonlandırır. Bu kanunla hem kadın doktor sayısının artması hem de memleketin pek çok yerine doktor gönderilecek olması onu heyecanlandırır. Milletvekilliği yaparken gençliğinden beri devam ettiği hayır işlerini de bırakmaz. bin dokuz yüz otuz beşte Kadın Esirgeme Kurumu dördüncü toplantısında, bin dokuz yüz otuz altıda toplanan Kızılay Umumi Heyeti'nde ve bin dokuz yüz otuz altıda düzenlenen Çocuk Esirgeme Kurumu Umumi Kongresi'nde katiplik yapar. Çocuk Esirgeme Kurumu Umumi Merkez Heyeti üyeliğine seçilir. üçüncü Türk Dil Kurultayı'nda Terim Komisyonu'nda katiplik görevinde bulunur. bir Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Belgrad'da toplanan Beynelminel Çocuk Esirgeme Kongresi'ne katılır. bin dokuz yüz kırk yedi kırk dokuz yılları arasında Ankara Numune Hastanesi Dahiliye Uzmanlığı, bin dokuz yüz elli elli bir yıllarında İstanbul İşçi Sigortaları Beşiktaş Dispanseri Dahiliye Uzmanlığı, bin dokuz yüz elli birden bin dokuz yüz altmış sekize kadar Şişli Çocuk Hastanesi Dahiliye Poliklinik Şefliği görevlerinde bulunan Fatma Şakir, bin dokuz yüz altmış sekizde emekli olur. dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan bir'de de vefat eder.
Edirne'de Fatma Şakir Memik Kadın Evi bulunmaktadır. Yine Edirne'de bir sokakta ismi yaşamakta, Bezmi Alem Valide Sultan Hastanesi'nde de Fatma Şakir adında bir amfi bulunmaktadır. Zehra Celasin, Tarih Boyunca Kadın kitabında Doktor Fatma Şakir'in bir haftasını şöyle özetliyor. Onun hayatının bir haftasına bakarsak, bir kadının, bir doktorun ve bir mebusun istediği zaman bu memleket için neler yapabileceğini ve ne kadar faydalı olabileceğini görürüz. Doktor Fatma, Cuma günü akşam treniyle İstanbul'a gelirdi. Cumartesi sabahları Çarşı Kapı'da İhsan Sami Bey'in kurduğu poliklinikte hastaları parasız kabul eder. Akşam ve ertesi günü mahallesindeki halkı müşfik bir sevgi içerisinde tedavi eder ve aydınlatırdı. Lüzum olursa hastaların ilaç masraflarını karşılardı. Pazartesi günü Ankara'ya döner, meclisteki görevini sürdürür, bununla beraber hayır işlerine koşardı. Çocuk Esirgeme Kurumu idare heyetinde görev yapar. Halk Evi Sosyal Kolu'nda haftada bir gün poliklinik yapar. Kızılay Genel Merkez üyeliğini de para almadan üstlenirdi. Fatma Şakir Memik, milli mücadeleyi gerçekleştiren Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Türk kadınlarının erkeklerle eşit haklara sahip olması için verdiği çağdaşlaşma mücadelesinde sosyal, ekonomik ve siyasi alanda önemli çalışmalar yaparak rol model olan kadınlarımızdan biridir. Cumhuriyetimizin ve Türk devriminin kadınlarının en güzel örneklerinden biri olarak Zehra Celasin'in de dediği gibi bizim fedakarlık dediğimiz şeylere o ödev demektedir. Bu memleketin her ferdi onu kendisinden daha çok ilgilendirmektedir. Para almayan doktor, fakirlerin anası doktor olarak da bilinen Fatma Şakir, vatanseverlik, hayırseverlik ve çağdaş Türkiye'nin milletvekilliği görevlerinde var gücüyle çalışan bir kadın olarak ödevlerini başarıyla tamamlamıştır. Ruhu şad, devri daim olsun.